عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kendi isteğiyle olmuş kaymakamım ya.
Şah doğru değil mi? Şah çapraz gidiyor.
Ben Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Psikososyal Destek Ekibi'nde çalışıyorum. BAYKAR Konteyner Kent'te hizmet veriyoruz. Burada P S D ekibi olarak kaymakamımızın ve müdürlerimizin yardımıyla Dedeler Muhabbet Evi'ne hizmet açmış bulunuyoruz. Alzheimer ve demanslı, demans hastalığına karşı yaşlı bireylerimizin zihinlerini dinç tutmak, yaşamlarına değer katmak, morallerini yüksek tutmak ve sosyalleşmelerini amaçladık burada. İçeride onlar için hazırladığımız çeşitli materyaller var. Bulmacalar, satranç takımları, mangalalar, işte gazeteler. Burada hoş vakit geçiriyorlar, sosyalleşiyorlar. Geçmiş acılarımızın bir nebze olsun e, unutmaya ve rahatlamalarına yardımcı oluyor. Birlikte oldukları zaman bu acıların üzerinden daha iyi geldiklerini gördük. E, sosyalleşiyorlar. Burada her şey ücretsiz. Çay, kahve, işte ne istiyorlarsa gelip içiyorlar. E, beraber kahvaltı yapıyorlar. Böyle beraber vakit geçiriyorlar. Yaşlı bireylerimiz için hiç böyle bir yer yoktu. Biz e, BAYKAR Konteyner Kent'te bunu hazırladıktan sonra çok talep gördü, çok e, gelen oldu. Böyle burada çok güzel vakit geçiriyorlar. İnşallah diğer konteyner kentlerde açılırsa emin olun çok fazla talep göreceğini düşünüyoruz. Çünkü gerçekten onların böyle oturup muhabbet edeceği hiçbir yer yok. Bir de sürekli konteynerin içinde kalmaktan ve geçtiğimiz acılardan dolayı da biraz daha bunalıma sürüklüyor bu onları. Yaşlarımızın bir arada olmak gerçekten onlara çok iyi geldi. Burası sabahları dokuz gibi açılıyor. Akşam beş gibi kapatıyoruz. İçeride böyle kendileri bizim ekiplerim çalışanlarımızdan çay hazırlıyorlar. Onlar kendileri dolduruyorlar, içiyorlar. Burada bir çalışan yok. Zaten parayla satılan hiçbir şey de yok. Ama kendileri oturup içiyorlar, oynuyorlar, sohbet ediyorlar, hoş vakit geçiriyorlar.
Asrın felaketinde yaşadık. Allah bir daha göstermesin. Beş tane evladımı kaybettim. Aile Bakanlığı da bize, Sosyal ve Aile Bakanlığı da bize buraya tahsis etti. Psikologlarla beraber Allah razı olsun. Burada ihtiyar ortadan, yaşlılar ortadan sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, yemek yiyoruz, çay içiyoruz, gelenlere hürmet ediyoruz. İşimiz bu bizim burada. Kendimiz yapıp kendimiz yiyoruz. Acı olan varsa çağırıyoruz, gel buyur yiyelim diye. Misafirler gelsin, biz başımızda yeri var. Onları da karşılarız yani. Kimseye şey değiliz yani. Sosyal ve Aile Bakanlığı, psikolog arkadaşlar destek oldular sağ olsunlar. Emeği geçenler herkese teşekkür ediyoruz. Bizi bir şeyden kurtardılar. Yoksa böyle gezip duruyorduk ortalıkta. Ya evde avradından dövüşüyorduk, kavga ediyorduk, ya bilmem ne ediyorduk. Ama şimdi bir toplantı yerimiz var yani sonuçta. Bazen on, on bir, on iki sohbet olursa oyun oynuyorlar, seyrediyoruz.
Ondan sonra çekip evimize gidiyoruz. Yani gerçekten bura bizim için bir nimettir yani. Yaşlılar için yani. Allah razı olsun verenden de, Aile Bakanlığı, Sosyal Bakanlığı, psikolog arkadaşlardan destek oldular. Bize buraya tahsis ettiler sağ olsunlar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yetmezse burası bize yetmezse bir tane şuraya koyarlar da. Sağ olsun Sosyal Aile Bakanlığı'nın şey yardımı, işte psikolog arkadaşların yardımı. Allah razı olsun. Bizi buraya verdi, tahsis ettiler. Biz de gereken ne, neyse yapıyoruz. Sandalye masa getirdik. Bilmem yetti, koltuk verdiler. Oturuyoruz arkadaşlarla, sohbet ediyoruz, tavla atıyoruz. Yemek yiyoruz, çay içiyoruz. Kendimiz yapıyoruz, kendimiz oynuyoruz.